Konuşmak? Ben savaşmak istiyorsun sanıyordum.
Bak bu yaptığın çok anlamsız, tamam mı? Yani lütfen buna bir son ver. Kıskanıyorsun belli ki.
Bir dakika, bir dakika. Kıskanıyorsun derken?
Yapma Sinan. İkimiz de biliyoruz.
Yo, ben bilmiyorum. Kimi kıskanmışım ben?
Tabii ki Barış'ı.
Bunları o Barış denen herif sokuyor değil mi senin aklına?
Sinan saçmalama. Barış benim geçmişimle ilgili hiçbir şey bilmiyor.
Yani bizi.
Biz diye bir şey yok. Ayrıca ben kendim düşünemiyor muyum?
İşte belli ki yanlış düşünmüşsün.
Tamam. Tamam hadi söyle o zaman. Niye gitmedin, niye kaldın?
Filya için. Filya için kaldım. Oldu mu?
Olmadı. İnanmıyorum sana.
Neden?
Tam bir yıldır Filya'yı aramadın, sormadın. Sen gittiğinde burası ne haldeydi biliyor musun? Dokunsan yıkılacak. Sen arkanda bir enkaz bıraktın Sinan.
Şimdi de o enkazı toplamaya geldim.
Hayır. Sen Filya'yı satmaya geldin. Bunu ikimiz de iyi biliyoruz. Ama sonra Barış'la bizim haberimizi gördün. Gitmekten vazgeçtin. Çünkü beni geri kazanmak istiyorsun ama olmayacak. Asla böyle bir şey olmayacak.
Bu söylediklerin senin tahminin mi? Yoksa istediğin şey mi?
Saçmalama.
Bana doğruyu söyle. Böyle olmasını isterdin değil mi? Senin için burada kalmamı isterdin. Barış senin sevgilin falan değil. Beni kıskandırmak için uydurduğun bir yalan. Hepsi bu.
Hayır, sevgilim.
Güzel. Neden anlatmadın o zaman
Konumuz bu değil.
Eğer içinde bir sır varsa o ilişki, ilişki değildir. Böyle söylemiştin bana. Hatırladın mı?
Fırsat olmadı. Özel bir sebebi yok. Hemen kendine pay çıkartma.
Hala kalbinde ben varım değil mi?
Yoksun. Yoksun, asla da olmayacaksın. Alo.
Ha, ikinci kez arıyorum ama haber gelmeyince merak ettim.
Duymamışım.
Sesin bir tuhaf geliyor. Her şey yolunda mı?
Hı. Yüz yüze konuşsak daha iyi.
Ee, ben beraber geldiğimiz çatıdayım. Sen neredesin? İstiyorsan hemen gelip alayım seni.
Yo, hiç hiç gelme. Sen bekle orada, ben geliyorum. Tamam.
Kalbimde hala o varmış. Benim için kalmasını istiyormuşum. Bak bak lafa bak. Ya hayır yani benim kalbimde senin ne işin olabilir ki?
Öyle mi dedi? Ee başka ne konuştunuz anlatsana.
Neymiş efendim? Onu kıskandırmak için Barış'la sevgiliyiz diye yalan söylemişim.
Ay öyle mi dedin Pelin ya? Bana bak, sevgili misiniz yoksa siz?
Hayır canım sevgilim falan değil.
E Sinan haklıymış o zaman, niye yalan söyledin?
Ama annesi haklıymış onun. Öylesine çıkıverdi işte ağzımdan.
Bana bak Pelin, doğruyu söyle yoksa etkilendin mi Sinan'ı görünce?
Hayır. Hayır canım ne etkilenmesi yani etkilenmedim de. Ya ben umutlanmasın diye öyle söyledim. Yani peşime düşmesin diye. Nokta koymak için.
E iyi de yalan olduğunu nereden anladı o zaman?
Ne bileyim anladı işte. Ya Simay lafa girip durma başka bir şey anlatıyorum ben.
Ya tamam tamam sen bir öyle bir böyle anlatınca benim de kafam karıştı işte. Neyse ne olacak şimdi?
Sinan Bey'e gidecek, Filya'da satılacak. Çözüm bu.
İyi de fileyi satmıyorum diyor, gemiyi de kaçırdı.
Bir sonrakini yakalar o zaman. Onsuz ne kadar mutlu olduğumu görünce illaki pes edip gidecek.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.